Herkese merhaba arkadaşlar. Stick Epic'e devam ediyoruz. Amacımız oyun bitirmeye. Her video ben bu bir bölüm bitireceğim. Yani toplam 8 video olacak. 8 videoluk olacak. Neyse, elimdeki ne diyorsanız o pençe. Şimdi kıralım. Evet, saçma olmasın diye oraya bir pickaxe yapalım. O pickaxe'le kalsın. Biz mi yanlış? Dur. Ben şöyle pickaxe yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Beyazı alıyorum. Böyle yapıyorum. Pickaxe böyle yapıyorum. Yok. Ben pickaxe böyle yapılıyor. Bakın ne güzel pickaxe. Şöyle yapınca pickaxe koyuyor adına A. İlk alalım, adımızı alalım. Hatta ben mi almıyorum? Ben videoda alacağım. Oyunu bitirince color body'lerin yerini göstereceğim. Hazırla. Lan. <coughs> Al. At çekti koydu. Ben de alayım bari gelin. Tamam. Şunu kır. Şuraya git. Bu arada bu special niye baştan special modda diyorsanız, çünkü ben special moddayım. Gel sana elmasların yerini göstereyim. Bu arada kedimi beğenenler bir yazsın. Beğenmeyenler iki yazsın. Yoruma. Eskiden nasıl skinlerim vardı? İlk bölümde Spider-Man yapmıştık değil mi? Onu sevmiştiniz. <coughs> Güzel yapmıştım Spider-Man. Arkadaki kırmızıyı niye almadın sen? Ya da kırmızıyı mı? Evet, al. Neyse ben Spider-Man'i seçiyorum. Bu da saçma bir şey işte.
Oha, eline uyumlu oldu Spider-Man'in. Oyun kasıyorsa üzgünüm. Birazcık kötü telefonum. Gel. Tak başlıyor. Tak. Tak. Bir de karakter falan, şöyle eşyalar falan nasıl alındığını göstereceğim oyun bitince. Ama oyunun bitmesi lazım. Anam. Anam, anam. Continue. Niye olmuyor? Lan. Az önce niye olmadı? Kırıl kırıl. Sinirlendin mi bana? Oy yerim, oy yerim, oy yerim, gel. Ne oldu? O da canım niye gitmedi diyorsanız bak. Buk buk. Bazen böyle bu kullanmıyor. Tabii ki de hile kullanmıyor. Çünkü adamca öldü. Watch out. Canım gidiyor, görüyor musun? Öldü. Şunu öldürmek lazım kalbimiz için. Acelem. Niye acelem var diyorsanız lazım acelem. Lan. Lan. Acelem var. Video kısa olsun diye. Hadi gel. Gelin. Öl. Öbür gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Öldü. Koş koş koş. Ağaçlar. Burayı da büyük ağaç yaptı. Hah. Kalp niye düştü orada bana? Checkpoint'a. Şuraya gir. Uy, gitti.
Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Yine outro yok. Şu anda hala yüklemedim. Outro yükleniyor şu an.